Tamam. O zaman odaya şey hasta hasta hasta
Dedemi hastaneye götürdük. Dedemi dinle, dedemi hastaneye götürdük, kulakları duymuyor. Oturdu böyle kenara, yanına da bir adam oturdu, o da Trabzon'dan Laz. Kendi aralarında konuşuyorlar. İkisinin de kulağı duymuyor.
Evet.
Bağıra bağıra konuşuyorlar.
Dedenle o mu?
Ha?
Dedenle o Laz mı?
O Laz konuşuyor. Dedeme dedi ki kaçıncı karın? Dedem dedi birinci, sağ birinci karım. İyi dedi. Dedem döndü dedi senin kaçıncı karın? Dedi üçüncü.
Evet.
Üçüncü karım. E ilk ikisine ne oldu? Öldüler. Şey pardon dördüncü karım dedi adam. Üçüne ne oldu? Öldüler. E nasıl öldüler? Hep öldüler. Sen neye geldin hastaneye diyor dedem bağırıyor. Adam diyor ki kulağımı baktırmaya.
Cevdet
Dedem diyor sen kulağın değil. Sikeyim baktır. Zehir mi var soktuğun ölür. <laughs> Bağıra bağıra. Hastane komple yerde amına. O kızlar, sekreterler falan var ya hepsi kaçtı gitti. Ki, dedem, ben o adam. Üçümüz. Başka sağda solda Allah şahit kimse kalmadı.
Abi bana şey anlat ya. Abi dur dur gitme.
Vallahi doğru.
Bana şey anlat. O zehirlendin hastaneye gittin ya direkt sizin bütün sülale orada sekreter kadını abi ki- sekreter kadını ne dedi?
Şimdi amcamın oğlunu aradım. Dinle. Amcamın oğlunu aradım. Dedim ki ulan neredesin? Ya dedi amcaoğlu sorma midem üşütmüşüm. Ne üşütmesi? İşte dedi büyük abdest idrarı verdim. Kan verdim de büyük abdest vereceğim şimdi. Lan verme bir şey dedim. Salak ne diye üşütmesi? Zehirlendik. Vallahi de.
Işık geliyor oradan ya buradan.
Vallahi dedim zehirlendik.
Ha.
Ondan sonra amına koyayım.
Gittin hastaneye kadın ne dedi?
Ben gitmedim. Ben beşe kadar direndim.
Ha.
Amına kertenkele gibi yatakta çırpınırım amına koyayım. Tuvalete gitmedim daha ayaklarım takatı kalmadı. İçim dışım boşaldı hep.
<laughs> Suyun kalırmış.
Onlar su yok lan ne suyu amına koyayım. Perperişan oldum. Bir deri bir gemi lan. Can veririm. Saat beşe kadar dayandım, beşte gittim. Kimliği uzattım, karı tabii yüzüme baktı. Dedi soyadın Karagöz mü? Dedim evet, sizinki o oda. Meğerse amına koyayım üç yüz elli kişi gitmiş. Hepsini o odaya aldı. Daha serum kalmamış hastanede.
Hastane.
Kur'an çarptı iğne vurdu. İğne vurdu, eve gittim. İki kişi o bölümü açmışlar.
Hastanede size özel bölüm açmışlar. Karagöz bölümü.
İki kişi tuttu. Kata çıkarttılar. Dedemgile gittim orada yatam. Babaannem geldi. Yaşlı karıydı lan nenem. Başımda ağrıyor. Oo, bütün çocuklarım gitti.
Götü dağılmış.
Hepsi dağıldı.
Bütün, bütün rektum yırtıldı.
Perişan. Yedi amcam var. Yedi amcam var, altısı yatakta. Amcamın çocukları. Bir sülale öleceğiz. Sülale. Kur'an çarpsın. İki gün.